Grumpy Tam hoş geldiniz. Ben Alp. Bugün sizlerle beraber New Star Futbol ile karşınızda. Bu ülkemizin iyisi hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip başta bize destek olabilirsiniz. Serinin devam etmesi için like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Geçen hafta YouTube'un güzel bir şeyi var, özelliği var. Bana tabi bunu Arif Doğan Game'de sunmuyor. Bunu sadece Grumpy Tam kanalında sunuyor. Haftalık bana bir rapor sunuyor. Raporlarda geçen haftanın en çok aranan 3. oyunuymuş bu oyun. New Star Soccer diye aranmış tabi kanalda da. O zaman New Star Soccer diye mi yazacağız bilmiyorum. Bir de New Star Manager var. Uzun zamanlar gelmiyor ama yakın zamanda yeni bölümünü çekmeyi düşünüyorum. Bazı oyunlarda genelde soyad önde olabiliyor. Ondan dolayı öncelikle soyad kısmına adım yazacağım. Türkiye seçeceğim lig olarak. Aslında yurt dışı da seçebiliriz de. Bu arada cinsiyet... Oha, ne alaka bu oyunda cinsiyet, ben de anlamadım. Yani bir işe yaramaz ki oyunda, kız olsak da erkek olsak da bir şey yarayacağını sanmıyorum. Kız olarak karakter tipi yoktur sanırsam. Lig olarak Türkiye'den başlayalım. Aslında İngiltere olabilirdi. Güzel uzun uzun alt ligleri var ama Türkiye'yi seçiyorum. Duruma göre bakarız. Avrupa, Türkiye, Türk. Tamam, devam et. Tamam, futbol testinden geçmem gerekiyormuş. Şimdi topu direkler arasından geçir diyor. Bu kolay. Güzel. Şimdi serbest vuruş. İşte bu biraz sıkıntı olabiliyor ama şuradan düptüz atarsak gol olur diye düşünüyorum. 10 kadar koysaydı o sıkıntıydı. Güç. Ha. Şimdi şu şekilde vurursak. Güzel. Üçlüyü almamız lazım hepsinden. Buradan bu top sürme kolay. Elimle oynuyorum. Çünkü kalemle oynarsam bu top sürmelerde çok sorun yaşarım. Şimdi görüş. Ona vurmanız yeterli zaten. İlk sözleşme Erzurumspor'dan geliyor. İmzalayalım. Erzurumspor genç oyuncu Doğan ile anlaştı. Bakalım neler olacak. İlk fırsat, yani fırsat bulacağına eminim diyor. Sezon öncesi antrenmanlarla mı başlıyoruz bilmiyorum ama oyna diyelim. Yo, direkt Altınordu maçına başlıyoruz galiba. Şunu hızlandıralım. Oyun sesi bir tık fazla geleceği için bir tık kısayım. Ha, başlaya basmam lazımmış. Şimdi görüş antrenmanı. Bakın şimdi burada. Güzel gol geldi. Bu oyunu unutmuşum ya. Bazen o verdiğiniz pasların yönü de çok önemli olabiliyor. Şimdi asist yaptık. Şimdi burada pas veriyorsunuz ya. Bu adam böyle çıkartmak çok önemli. Çünkü bazen önünde adam oluyor. Veriyorsunuz, o adama çarpıyor. Şimdi koşu bir antrenmanı spor şeyimiz var. Aha, sıyrıldık. Güzel. Arif 5 4 kişi açalım hatta. Şimdi ben bu adama nasıl pas atarım? Bayağı bir garip bir yerde. İlk maçımızda 3 asist yapacağız. Bu müthiş olacak. Güzel. Altınordu karşısında 3 asist yaptık.
Biz orta saha mı oynuyoruz? Nerede oynuyoruz hocam? Gol yedik. Topla buluştuk. En kolay yere atacağım. Hiç kasmayacağım. Uzaktaki adama. Çünkü kaleye şut çekme gibi bir şey yok. Şimdi pası güzel atarsam gol. Evet. Dördüncü asistimiz. Bir maçta 4 asist yaptık. Hiç gol atamadık. 5 pas ver varmış. Biz 5'ini tamamladık. Şimdi free kick'le bizi başlatıyor. Demek ki oyunda bu şekilde free kick'ten gol atılıyordu ama şimdi yine olacak. Ha bir dakika, o antrenmandaydı. Öğreticideydi. Barajı geçemedik ya. Bize gol şansı geldi, onu da atamadık. Kaleci bile hareket etti vereceğimiz pasa göre. 5 asist. Altınordu karşısında 5-1 kazanıyoruz gibiyiz. Derken daha hala devam ediyor. Bir dakika. Şöyle bir atarsam. Bakın çıkması lazım da orada. Adım atması lazım çünkü diğer oyuncuya çarpabilirdi. 7-1. İlk maçımızda müthiş bir maç oynandı. 9 fırsat ve gol atamadık. 6 tane asist yaptık. 8 pas verdik. Birini free kick kullandırdık. Yıldız puanımız var. Birlik maçı kazan. Güzel. 5 golle bir maçı kazan. O da güzel. En uzun mesafe pas istatistiki. 20 metreden pas atmışım. Daha var mı? Yok gibi galiba. Yeşil şeyi takip etmemiz gerekiyormuş. Tenis maçı gibi. Mutlu. Büyük. Tamam. Mutluluktan uçuyoruz. Büyük bir mücadele. 3 şeydi. Tamam, bu da onu kırmızı yaparsanız çok sıkıntı ha. Şeyiniz düşüyor taraftarla. Bir maçın yıldızı ödülünü kazandık. Devam. Doğan Arif Erzurum forması çıktı. İlk maçta maçın adamı oldu. Antrenör övgü dolu açıklamalar yaparken ondan bu kulüpte tam ihtiyacı olan şey diye bahsetti. Bu oyun ne zaman güncellendi acaba? Yakın zamanda bir güncelleme geldi mi? Şimdi enerji artışı %100 oldu. Bir de reklam çıkmasa iyiydi. Reklamları kapatma gibi bir şey var mı acaba? Reklam çıkıyorsa internet bağlantımızı kapatacağız en fazla. Şimdi menajer veya antrenör kiralayabiliyoruz. Tabii menajer kiralamak için en az 30 şeye ihtiyacımız var. İkinci seviye için. Onlar parayla ya. İşte ben bu olayları sevmiyorum hacı. Şimdi menajer uzmanı eğer satın alırsanız 150 maç boyunca geçerli oluyormuş. Kulübün sözleşme iyileştirmeye hazır olduğuna seni bilgilendirir. Maaşını %30 yükseltir. Gol bonusunu %30 yükseltir. Asist bonusunu %30 yükseltir. Sponsorluğu %30 yükseltir. Yeni bir kulübe transfer olurken transfer parasını iste diyor. 3x maaş diyor. Tüm güçlendirmeler en az 1 olacak diyor. Şimdi bu güzel bir şey de buna 150 maçlıkta para verilmez yani. Bunun hilesi var yani de hilesinde de her şey oluyor yani. Direkt patır patır alabiliyorsun. Şimdi enerji en iyiler. Bir dakika, enerji değil de biz kramponlara bakalım bir. Geri gel. Kramponlar nerede? Şimdi kramponlara bakalım. Kramponlarda şu an çoğu parayla gördüğünüz gibi. Bazı şeyleri arttırmak için de en yüksek ne var? 40'lıklar var. 40'lıklarda da 2 liraya 40 40 40 100 var. Bir de 13 liraya var. Hacı yani bununla bunun arasında pek fark yok. 150 maç, ha, 150 maç geçerliymiş. Değişen bir şey yok yani. 2.49'luk olan daha şey ama kaç maç? 100 maçlıkmış. Geri gelelim. 30-30 almak isterseniz de 500 yani o kadar para kazanmıyoruz hacı yani. Krampon sıkıntı yani şu anda. Oyunun pay to win olayı var galiba bu oyunda. Varsa eğer bir sonraki bölümde hileyi indireceğim çünkü. Yani yorumlarda belirtin. Ona göre şey yapalım. Oyna diyelim. Yönetim değişikliği isteğiyle tesislerin önünde gösteri düzenledi. Kulübün kötü yönetmen bıkan taraftar başkan istifa edene kadar her maç bu taleplerini dile getireceklerini açıkladı. Ümraniye bizde ne alakası var? Yapsın protestosunu. Evet, hızlı bir şekilde başlayalım bakalım. Manisa karşısında neler olacak? Evet, pas vermemiz gerekiyor. Verelim. Güzel. Geçen maç bizim paslarımız, asistlerimize kazandık ama bakalım bu maç neler olacak. Uzaktaki adamımızı atarsak geçmiyor. Bizim gücümüz yetmiyor o kadar uzağa pas atmaya. Ya da topun dibine çok girmek lazım. Ama 2-0 öndeyiz. 2-1 oldu. Hadi be, ona yakalandık. Bu maçta daha kötü oynuyoruz. Şuna pas verelim. En azından pasımızı garanti alarak. Aslında ileridekine de atabilirdik ama. Şimdi gücümüz bizim şu adama kadar yeter diye düşünüyorum. Hadi be. Oğlum adamı da geçemiyoruz ya. Maç sonucu 3.8. Herkesten eksi 1 yedik. Bir taraftar beğenmiş bizi. Devam. 2-1 kazandık sonuç olarak. O bari iyi. Toplam para diyor. Enerjiyi fazla kazanamadık bak. Bir de reklam izleme şeyi çıktı orada. Yani menajer olsaydı bakın neler verirdi diyerekten de bir artıları gösteriyor yani. Devam. Menajer almayacağız şu anda. Alamayacağız yani. Takım eksi 5. Çekici bir kadınla tanıştın ama yaşam tarzından dolayı ve ondan yaşam tarzımız kötü olduğu için kız bizi paramız için beğeniyor anlaşılan. Ve ondan dolayı takımdan da eksi 5 yedik yani. Tipsiz olduğumuz için beğenmemiş yani. Şu adamı atabilir miyiz? Bir daha deneyeceğim. Topun dibine gir.
Offside mı? İlk defa bir pas atmaya başardım uzağa. Onunla da offside'a yakalandık. Güzel. Asistimizle gol attı. Böyle fırsatlarla gel bana oyun yani. Deminki maçta hiç bize böyle fırsatlar vermedin. Hazır rezil olduk. Şimdi kafa topuyla en yakındaki adama indirebiliriz. Çünkü uzağa atamayacağımız belli bir şey. Güzel. O da ona pas verebilirdi ilerideki adama. Ne illa bizi uğraştırıyorsunuz ki? Güzel. Yine de gol oldu. Az gol olmayacak gibi gözüktü de. Şimdi bize gol fırsatı gelmiyor. Bir de golden maaş alıyoruz ha. Ha. Şimdi şunu bu şekilde ayarlarsak. Güzel. İlk golümüzü atıyoruz. Bir gol at oldu. Şimdi şunu şu adam atmaya deneyeceğim. Topun dibine gireceğim. Offside mı? Nasıl offside acaba? En son çizgide ben değil miydim? İki pasımız offside'a takıldı. Güzel bir pas. Bu maçta da 10 numara oynuyoruz. Şimdi buradan kaleye doğru vuralım. La, o topu atarsın be. Aslında pası biraz şeyli versek, sola doğru versek sağa doğru atabilir miydi? Şimdi çok kritik bir kafa indirmesi olacak. Şöyle indirir miyiz? İndirmemiz zor ya. Yani önümde adam var. 4-1. Maç bitiyor. 10 numara oynuyoruz. Artı 5, artı 5, artı 5. Yıldızımız da ilerledi. Yeni uzun mesafe gol istatistiği 11 metre. Zaten bir gol atabildik ki. Yeni uzaktan kafa pası 10 metre. Devam. 4-1 kazanıyoruz. 3-3 yaparak Erzurum'da lideriz. Yıldız adam. Göz kamaştırıcı Erzurum antrenörüne göre kulübün geleceği parlak. Balıkesir maçında ardından yaptığı açıklamada Doğan Arif kendini ifade etme özgürlüğünü hak eden özel bir yetenek dedi. Şimdi enerjimiz azalıyor. Bu sıkıntı cidden. Yüzdeyle bir dakika, taraftar ve antrenör arasında seçim yapmamız gerekiyor. Antrenörü seçelim. Bu da saçmalık yani. Birini seçiyorsun, birinin aran bozuluyor yani. Devam. Maça yani oyundan alınabiliriz gibi geliyor. Adana Demirspor. Oyun güncellenmemiş. Adana bakın alt ligde. Güzel sıyrıldım. Ama pas verebilecek adamım uzakta ama deneyeceğim bir şansımı. Güzel pas ama gol olmadı. Şu pas atmaya bakalım, bir daha deneyelim. Atabilecek miyiz? Geçti bu sefer. Topun dibine biraz daha girince geçti. Harika bir pas attık. Gol de geldi. Güzel.
İlk yarı bu sefer biraz sıkıntılı. Çünkü önünde adama çok yakın. Ama çok güzel pas. Güzel. Harika pas attık ama hala şimdi bu adamı nereye çıkarsak gol olur. Şöyle bir pas atsak. Acaba işe yarayacak mı? Olmadı be. Çok hızlı atmışız. Yavaş atsak adam birkaç adım sola gelse büyük ihtimal kaleye vurabilir ve gol olabilir diye düşünmüştüm ama olmadı. Ve Adana Spor öne geçiyor. 2-2 oldu. Kafa topuyla şu adamımıza indirelim. En azından topu kaybetmeyelim. Güzel. Biz oyundan çıkıyoruz bu arada. Enerji bitti çünkü. 2-2 bitiyor. 6.4. Yine de takdir kazandık bari. En uzun gol pas listesi 22 metre. Şunlar bir geçse uzaktan kafa pası 10.4. Güzel. Puan kaybı yaşadık ama mağlup değiliz. Güzel. Enerji %51 ya. Enerji konusunda bir de bizim burada antrenmanlar yapmamız lazım. Mesela sürat antrenmanı var, güç antrenmanı var. Sürat antrenmanına girebiliriz mesela. Güzel. Ama işte bu antrenmanlara girince gördüğünüz gibi enerjimiz bitiyor yani. NRG'lerimiz var mı? 3 kutu NRG'miz varmış. İçelim. Fullendi. NRG'ler de pahalı yani. Bir bakalım. Enerji ilişki, enerji yetenek. Sadece enerji yeniler 2. Yani zaten biz 2 maçta 2 kazanıyoruz, 1 kazanıyoruz bir maçta yani. Enerji içmek de biraz sıkıntı. Düzenli olarak antrenman yapmazsan kaybedersin bak gücü diyor. Antrenman yapmak için bilene para lazım ya. Futbolcu olmak bayağı kolay değil yani. Şimdi şu adamımıza bir pas atalım. Güzel bir şut çekmiştik ama direğe nasıl vurursun? Asistimiz gitti. Devre arası. Bakalım bu arada çalışkanlığı arttırabiliyoruz. Kalbe basarak, hücum yaparak çalışkanlığımızı arttırabiliyoruz ama şu anlık onlara girdiğim yok. Topun dibine olabildiğince girdim. Olmadı be. Çalışkan, tam basıyordum çalışkanlığa. Güzel bir pas daha atıyoruz. O kafa vuruşu.
Güzel kafa golü. Offside değil mi hacı ya? Hep bize o pas veririz, offside offside dersin. İstanbulspor bayağı iyi saldırdı ha. Kaleye vursak gol olma ihtimali biraz düşük. En iyisi pas verelim. İşte bu. Adamın adım atıp çıkması iyi oldu çünkü defansa takılabilirdi. Güzel. Basit oynadık. Hacı nasıl atayım? Gücüm yok o kadar kaleye atacak. Bir de basit oynadı diyor ya. Güzel. En uzun uzaktan kafa golü. 7.9. Şöyle devam. 5-4 13 puanla. Futbol basını Arif oyuncusunu övgüsünü ve pasların kalitesini bitiremiyor. Bir uzman bu kadar geniş bir pas menziline sahip bir uzun pasçı her takımın işine yarar. Kardeş uzun pasçı değilim ben. Gücüm zor yetiyor atmaya. Allah uzun pasçı diyor. Toplam para diyor. Gol attığımız için iyi para kazandık bari. Enerjimizin parasını çıkardık. Maçtan sonra bir video izleyerek ücretsiz olarak menajer veya antrenör faydasından fırsat yakala diyor. Maçtan sonra. Şimdi nereden izliyoruz? Ücretsiz izle dedi. Oradan mı izliyoruz acaba? Orada bir reklam şeyi çıktı. Ona mı basıyoruz? Reklamları kaldırmak istersen 10 lira diyor. Sağ ve hava 5 lira. Ücretsiz box. Ha. Ama bu box kazandırıyor. Ha bir dakika, bu başka bir şey galiba. Gittiğince bir box var. Bir de enerji kazanma var. %50 enerji kazandırıyor reklam izleyerek. Yetenek, sürat. Sürate bir antrenman daha yapalım. Şeylere çarpmamak lazım. Ondan şu anda şey yapıyorum. Süre de yok şu anlık. Güzel. Şimdi reklamı şu an izleyebiliriz misal. Dükkana gidip buradan ücretsiz box edinden reklam. Evet, enerjimizi bu kadar doldurmuş reklam izleyerek. Ya şu takımdan -5 yemekten sıkıldım ya. Çekici kız. Ya daha oyunun başındayız hacı. Daha 3-4 maç attık. Çekici kız, çekici kız, çekici kız. Bu ne ya? Şimdi o kadar sürat antrenmanı yaptık. İşe yarasın. O son anda adam kapacaktı hazır. Şimdi paslarımız hala bizim zor gidiyor değil mi? Hacı at be. Gitti. Şimdi pasımızı rahatlıkla şuraya atabiliriz diye düşünüyorum. 14 metre pas attım bak. Buna da basit deme. Harika pas attık. Güzel. Ne gol attı ama diyor. Şimdi devre arasına geldik. Güzel. 1-0, 2-0 saldır. Kılıçları çektim. Şimdi senin çekeceğin şuta ya. Arkadaki adam nasıl ya? Kimseye gitmiyor.
Şimdi şu adama atacağım ama nasıl atabilirim? Şöyle. Bir de süre mi çıktı orada? Bu maçta kaybedecek gibi duruyoruz şu anda. Güzel. İçeride adam var ama yok hacı, bu maçta kaybedeceğimiz belli. Kaybedeceğimiz belli çünkü hiçbir şekilde gol olmuyor. Olmuyor hacı, olmuyor. Bizimkiler bugün şeye bağladı. Evet, 2-0 kaybediyoruz. 8 fırsat ve 7.8 oynayıp paslarımı verdim. Takım başaramadı. Ne yapalım? Şimdi yeni kafa mesafe. Şunlar çıkıp duruyor. Devam tuşuna basamıyorum. Çıkıyorsan bari maçta çık ya. Ne yapayım? Rekorları burada gösteriyorum. Şimdi reklam izleyerek toplam para. Neyse, burada basmayacağım. 68 şey. Şimdi yeteneğe gelip güce biraz artmak istiyorum. Yani gücü çok düşük geliyoruz gibi. Sanki pas atmada zorlanıyoruz. Bir de görüşü mü arttırmak gerekiyordu onun için. Güzel. Şimdi geri gel. Görüşü de en düşük enerji. Reklam izleme çıkıyor mu hala? Ev gel, dükkan, ücretsiz git. Yok. İçmekten başka çaremiz yok. Ha. Burada birine bir şeyler verebiliyoruz. Güçe verelim. Görüşe pardon. Şimdi taraftar mı antrenör mü? Taraftar diyelim. Antrenör fullemiş. %100 olmadı mı o adam? Oyna. %100 şeyi vermesi lazımdı. Elazığ deplasmanında bakalım neler olacak. Şimdi pas vermemiz lazım. Görüş biraz daha artmış olması lazım artık. Güzel bir pas attık. Şimdi kafayla ben nasıl gol atayım hacı? Kafayla gol atma imkanı yok yani. İyi var gol. Bizim adam attı bu sefer. Şimdi pas görüşümüz ne kadar gelişti? Göreceğiz bakalım. Güzel pas attık yine. Bir de orada bir süre çıkıyor gibi oldu. Hadi be, güzel pas vermiştik ama gol olmadı. Devre arası 1-0 öndeyiz. Şimdi hadi bakalım.
Güzel. Bak bu çok iyi oldu. Kaleci sola kaymasıyla bizim oyuncu boş kaleye gol göndermiş oldu. Aha çıkacağız. Hadi be, dönemedim. Şimdi şu adamımızı atabilir miyiz? Güzel. Üçüncü asistimiz. Bu gücü fazla geliştirmesek mi ne? Çünkü güç yükseldikçe pasları geliştirmek lazım o zaman. Yani görüşü. Oha. Gücümüz yetmediği için kısa pas atıyoruz misal. Ama işte gücümüz yükseldikçe bunu topun belli noktalarına mesela dikkatli basmak gerekiyor. Çok dibine girersen şey olabiliyor misal. Şimdi güzel golümüzü attık. 4-1 maçı kazanıyoruz. 10 numara. Artı 5 artı 5. Seviye 2 atlamamız az kaldı. Şu şekilde yeni mesafe gol istatistikti. Liderin hemen gerisi yok. Liderlikten 2, yani birer puan önümüzde onlar. Biz mağlup olduğumuz için Ankara Gücü ve Samsun mücadele ediyor. Altınordu falan var aşağılarda. Süper Lig'de Beşiktaş Galatasaray şampiyonluk yarışında Bursa Trabzon arkadan takip. O Bursa'nın Süper Lig'de olduğu zamanlarmış bu. Oyun güncellenmemiş. Osmanlı Spor. Başka kim var eskilerden? Karabük var. Karabük, Bursa kayboldu gitti bunlar ya. Yıldız adam. Evet. Eğer yeterince iyiysen yeterince büyümüşsün demektir. Bu Erzurumspor patronu izlediği müthiş performansından sonra Yıldız adayı Arif Doğan ile ilgili belirttiği görüşmelerden böyle oyuncudan pek sık rastlanmıyor diye devam etti. Ya benimle alakası yok. Takımda yani pas verdiğimde gol atsalar böyle mutlu oluruz hep beraber. Evet. Neyse bölümü burada noktalayalım. Devam için like etmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.